Merhaba, bugün size bir Microsoft'ta nasıl davetiye yapılır, yazıcıdan çıkartılır onu göstereceğim. İlk önce Microsoft Office yazıyorsunuz buraya arama motoruna. Benimki Windows 7 işletim sistemim. Microsoft Office Publisher olacak burada. Publisher 2007 diyor. Şimdi açıyorsunuz bunu. Burada çeşitli broşürler oluyor. Mesela buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Mesela davetiye mi hazırlayacaksınız? Buradan bakıyorsunuz davetiye nerede? Dilek kartları diyelim biz. Aa, şuradaymış davetiyeler. Burada bir sürü davetiye oluyor. Siz buradan bir tanesini seçiyorsunuz. O yükleniyor. Buraya işte iş adı, rastgele bir şey. Ondan sonra buradan kaydet ya da daha çok da yapacaksanız kaydet diyorsunuz. Eğer bunu çıkarmak istiyorsanız da yazdır diyorsunuz ve davetiye oluşturabiliyorsunuz ya da kartpostal falan filan öyle şeyler.